Sitem ediyorum ya, arardın be hayırsız. En azından hal hatır sorardın be, hayırsız. Bir yarenim, sırdaşım, sen vardın be hayırsız. Yoksa yalnızlıktan mı hoşlanıyoruz Rıfat? İtiraf et, galiba yaşlanıyoruz Rıfat. Eskide kalmış dostum, güzel günler eskide. Her akşam meşkü alem, heyecanlar eskide. Cananlar, kamuranlar, firuzanlar eskide. Kapımızı çalan yok. Boşlanıyoruz Rıfat. İtiraf et. Galiba yaşlanıyoruz Rıfat. Dışımız çiçek açsa içimiz güz kardeşim. Şarkılar yetim kalmış, şiir öksüz kardeşim. Yetmişlikle gargara yapardık biz kardeşim. Şimdi iki kadehle keşleniyoruz Rıfat. İtiraf et. Galiba yaşlanıyoruz Rıfat. Sular çoktan durulmuş, aşmaz olmuş bendini. Kuyruğuna bakıp da tay zannetme kendini. Sen antika radyosun, bense kırık bir çini. Şu pespaye hayattan dışlanıyoruz Rıfat. İtiraf et. İtiraf et, galiba yaşlanıyoruz Rıfat. Yaşlanıyoruz Rıfat. Yaşlanıyoruz.